Ben sizin bütün kitaplarınızı aldım. Yani e, tanıdığım herkese de e, sizi anlatıyorum, sistemi anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ben de yani iyiliklerin paylaşarak çoğalacağını düşünenlerdenim. Aynı sizin gibi.
Sizden de, sizden de.
Allah razı olsun her şey için.
Sağ olun.
E, ben e, dedemin yasını, yas, iki tane yas sonlandırma yapmıştım hocam. Hangisi oldu bilmiyorum ama ya dedem ya anneannem. Yas sonlandırma yaptıktan sonra e, üç gün yaptım. Ertesi günü e, pıhtı şeklinde bir kan geldi ilk önce. Koyu böyle et gibi. E, benim adet düzensizliğim şöyleydi. Bir geldi mi iki hafta sürüyordu hocam. on beş gün sürüyordu. Çok fazlaydı. E, bu şeyden sonra e, takip ettim. Hemen bağlanmak istemedim. Aslında hemen etkisini gösterdi. yedi gün yani normal şeyine dönüş, düştü. iki üç aydır da bu şekilde. Yani kendisini, kendisini de kanıtladı.
Hı hı.
E, bu şekilde yas sonlandırma gerçekten de e, daha yas son, ya, yasını sonlandıramadığım insanlar da var ama e, gerçekten herkesin ilk yapması gerekenlerden biri aslında.
Evet, evet.
E, daha önce de bağlanmıştım ama ben internetten dolayı çok fazla anlaşılmamıştı. Annemin de aynı şekilde e, dizleri çok ağrıyordu. E, o da bir ana, annesine yap, yaptığı bir yas sonlandırma sonrasında o da dizlerinin ağrısından çok güzel bir şekilde kurtuldu.
Çok güzel.
Yani e, çalışmadan sonra sivilceler çıktı. Sivilceler ağrı yaptı hafif. Daha sonra da çok şükür e, o diz ağrısından e, eser kalmadı.
Harika.